Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün FizyooTube ekibiyle beraber sizlere birçok kişinin müzdarip olduğu ve ameliyatsız çaresini bulmakta zorlandığı bir hastalıktan, bel fıtığından yani lomber disk hernisinden bahsedeceğiz. Bu konuyu birkaç videoda toparlayabileceğiz. Ama size anlatacağımız her şey, göstereceğimiz her egzersiz altın değerinde olacak. O yüzden bizi iyi dinleyin. Hadi şöyle küçük bir başlangıç yapalım. Şimdi e, lomber disk hernisi yani bel fıtığı ne demek onu size çok azıcık anlatayım. E, bizim omurlarımız arasında disk yapıları var. Bu disk yapıları e, çekirdek ve bunu koruyan kapsülden oluşuyor. Bu yapı bir kıkırdak yapıdır. E, bu zamanla yıpranarak, zorlanarak e, bombeleşebiliyor, hatta patlayarak yırtılabiliyor. E, bu bombeleşme, yırtılma, patlama sonucunda e, kanala doğru bir e, bası oluşursa, e, yani dışarı doğru fırlarsa bu içimizdeki, içindeki kapsül yapısı sinirlere baskı yapabilir ve hatta bacağımızda ayağımıza kadar uzanan ağrılara sebep olabilmektedir. Bel fıtığı o yüzden e, önemli bir hastalıktır. Peki bel ağrısının yani bel fıtığının semptomları nelerdir? Bunlardan da bahsedelim. E, en basit olarak tabii ki belde ağrı oluşturması. Hatta bu bacaklara vuran ağrılar da olabilir. E, daha sonra e, kalçada, bacaklarda, hatta ayaklarda e, karıncalanma, uyuşukluk ya da e, kuvvet kaybı da olabilir. E, ileriki vakalarda e, idrar tutamama, hatta iktidarsızlığa bile sebep olabilmektedir. E, denge kayıpları, e, yürürken zorluk çekme, oturup kalkmada zorlanma gibi e, semptomlar da bel fıtığının semptomlarıdır. Hadi şimdi evde kendi kendimize bel fıtığı mıyız değil miyiz nasıl anlarız? Onları bir gösterelim sizlere. Şimdi bacağımızı önce altmış derece kadar düz kaldırıp burada biraz bekletiyoruz. Ağrı var mı yok mu bu bize bilgi verecek. Sanırım burada ağrı yok. Geri indirdik. Bir de otuz derecede bakacağız buna. Biraz daha aşağı kadar, ha, aşağılarda tutacağız. Şimdi indirebiliriz. Ağrı yok sanırım. Eğer ağrınız yoksa bu sizin için iyi bir haber. Şimdi hemen diğer testi de yapalım. Bacağı düz kaldırdık. Ayağı kendimize çekiyoruz. Ağrı var mı? Gayet güzel. Bu testte hamstring kısalığı da çok önemlidir. Ee, öncesinde hamstringiniz kısa mı değil mi? Ee, onu öğrenmeniz gerekiyor. Daha önceki videolarımızda var. Oraya bir göz atarsanız sevinirim. Şimdi bir diğer testi göstereceğim. Ayakları böyle kendimize doğru çekeceğiz. Çekelim şimdi ayağı kendimize. Bırakalım. Tekrar çekelim.
Bırakalım. Bir de şu ayakta bakalım aynısına. Çekelim. Bırakalım. Bu aslında bize kuvvet kaybı var mı yok mu onu belirtiyor. Tekrar çekelim. Hı hı. Gayet güzel, kuvvetli bir bacak, ayak. Çekelim tekrar. Çok güzel. Herhangi bir ağrı oluşmadı sanırım. Gayet güzel. Şimdi son iki testimize geldik. Onlardan biri parmak ucu yükselme testi. Çok kolay bir testtir. Kendiniz evde yapabilirsiniz. Parmaklarımızın ucuna doğru yükseliyoruz. Bir on kere yükselelim. Eğer biri diğerinden geri kalıyorsa, yani biri kalktı öbürü ona yetişemedi ya da ağrınız oluştu. Bu da bel fıtığı habercilerinden biridir. Bunu tek ayakla da deneyebilirsiniz bu şekilde. Kalkmakta zorlanıyorsanız, güçsüzlük hissediyorsanız bir doktoru görmenizde fayda vardır. Şimdi son testimize geldik. Bu son testimizde ön eğilme testi. Olduğumuz yerde önce düz pozisyondayız. Öne doğru on kere eğilip kalkıyoruz. Eğer belimizde bir ağrı oluşmuşsa bu da bel fıtığının habercilerindendir. Yine dediğim gibi e, hastaneye bir doktora görmenizde fayda vardır. Peki bel fıtığı için kimler risk grubundadır? Onlardan da bahsedelim. Özellikle e, orta yaşlı insanlar başta olmak üzere her yaşta, her cinsiyette bel fıtığı ortaya çıkabilmektedir. E, özellikle genetik etkenler, e, bel çevresi kasları zayıf olanlar, meslek icabı ağır iş yükü altında çalışanlar, e, ani hareket yapanlar, e, gereğinden fazla ağırlık kaldıranlar, e, sedanter yani e, hareketsiz yaşayanlar e, bel fıtığı vakalarında artışa sebep olurlar. Peki biz neler yaparsak bel fıtığı riskinden korumuş oluruz? Bu çok önemli. Bunları size anlatalım, bunlardan bahsedelim. Birincisi, dizlerimizi kırmadan eğilerek yerden bir şey kaldırmak. Bu çok tehlikeli. Dizlerimizi kırarak alacağımız şeyle beraber kalkıyoruz. İkincisi, bir cismi kaldırıp omzumuzun üzerine çıkartmak. Bu da çok tehlikeli. Bunu da yapmıyoruz. Ve e, yine eğilerek bir cismi rotasyonel bir şekilde kaldırıp buraya koymak eğilmeden çok tehlikeli bir risk faktörüdür bu da. E, masa başında otururken bel desteğimiz yoksa uzun süreli oturmalar yine bel fıtığı riski olma ihtimalimizi arttırmaktadır. Ee, özellikle ağır yükle beraber uzun mesafeler kat etmek yine bizi bel fıtığı yapabilir.
Şimdi günlük yaşamdan da örnek vermek gerekirse mesela dişinizi fırçalarken uzun süre böyle eğilip dişinizi fırçalamak yerine bir basamağa tek ayağımızı koyup o şekilde dişimizi fırçalamak. Ev hanımları için özellikle çok önemli. Eğilip saatlerce ya da dakikalarca elektrik süpürgesi yapmak onlar için çok zararlı. Ee, hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değil. O yüzden mola vererek, dinlenerek ya da olabildiğince dik pozisyonda temizliğimizi yapmalıyız. Ve en önemlisi günlük her gün egzersizlerimizi yaparsak bel ve sırt kaslarımızı kuvvetli tutarız. Bu şekilde de bel fıtığından korunmuş oluruz. Daha önce de söylediğim gibi ve bunu hep söyleyeceğim. Hiçbir hastalık hastalığa neden olan etkeni ortadan kaldırmadan tedavi edilemez. Yani bizim bu verdiğimiz önerileri dinlemezseniz ya da bunlara uymazsanız hiçbir tedavi başarıya ulaşamaz. O yüzden bu önerilerimiz sizin için çok önemli. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekecek. Son olarak eğer bunları yaptınız evde kendiniz, bel fıtığı olduğunuzu düşünüyorsanız en yakın sağlık kuruluşuna giderek doktorlardan yardım alarak gerçekten bel fıtığı olup olmadığınızı öğrenebilirsiniz. Eğer bel fıtığıysanız bir sonraki videomuzda sizler için özenle hazırladığımız egzersizleri uygulayarak tedaviye başlayabilirsiniz. Sizin de bu konuyla ilgili anlattıklarımızın dışında kafanıza takılanlar, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmanızı tavsiye ederiz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.